Hoş geldiniz diyelim. Aşk Sadece Bir An filminin galasındayız. Neler söylemek istersiniz öncelikle?
Ee, evet, valla merakla beklediğim ilk duyduğumdan beri e, çok merakla beklediğim bir filmdi. Bugün izleyeceğiz. Çok sevdiğim hem kamera arkasında kamera önünde de arkadaşlarım var. Ben de merakla bekliyorum. Güzel bir çıkacağına eminim.
Ee, nasıl bir film bekliyorsunuz? Fragmanını izlediniz mi? Ee, Çakal ilk defa oynuyor. Nisun'un ilk filmi ve ilk başrolü.
Ee, evet yani daha müzisyen bir arkadaşımın böyle ilk defa bir sinema filminde filmini izleyeceğim.
Yeni projesi var abi.
Onu da çok merak ediyorum ama izlediğim kadarıyla fragmanda e, çok iyi bir performans gösteriyor gibi gözüküyordu. E, öyle çıkartacağını da eminim zaten.
Peki aşk sadece bir an mıdır? Aşkı nasıl tanımlarsınız? Sizin için ne ifade ediyor Gökhan Bey?
<laughs> Ee, aşk bence şuursuzluktur abi. <laughs> Bence bilmiyorum.
Niye abi?
Aşk bir an evet de hani e, artık çok fazla oralarda bir aşka inanmıyorum gibi bir şeyim yani öyle söyleyeyim.
Aşkı küsünüz mü?
Küsme değil yani. Aşk duygusuna çok fazla inanmıyorum. Sevginin, saygının daha gerçek olduğunu düşünüyorum artık.
Sizi buna ne itti diye sormak isterim.
Çevre, herhangi birisi vesaire değil, hayat diyelim.
Yani yaşadıklarınız mı?
Ee, yok o zaman içinde kendi tecrübelerime dayanarak e, o şuursuzluğu çok sevmediğimi e, idrak ettim. Gerçek olanın e, gerçekten sevginin, e, saygının karşılıklı değer vermenin olduğunu e, anladım diyeyim. O, öyle diyeyim.
Peki sizden bahsedeyim. Sahnelerde çok iyi gidiyor. Yeni proje, yeni bir şarkı çıkıyordu yanılmıyorsam.
E, var. Çok güzel e, yeni bir şarkımız çıkacak. E, yedi Mart'ta büyük ihtimal e, herhalde çıkartmış oluruz diye düşünüyorum. yedi Mart'ta yeni şarkım olacak ve ondan bir iki ay sonrasında kısmetse e, akustik ağırlıklı bir albüm yapacağız. on şarkılık bir albüm yapacağız. E, benim söz müziklerimin olduğu. E, Volga Tamöz ve G L S prodüktörlüğünde beraber çalışıyoruz zaten uzun zamandır. E, herhalde işte iki üç aya kadar da onu da çıkartmış oluruz.
Peki e, oyunculuğa da dönecek misiniz yoksa sadece sahne ağırlıklı mı olacaksınız?
Sürpriz diyeyim. Var, görüşüyoruz. <laughs> İnşallah.
on dört Şubat hakkında var mı?
Valla yalnız olduğum için tüm <laughs> hayatında sevgilisi olan, e, aşka gönül vermiş, birbirini seven herkese mutluluklar diliyorum. E, bir güne dayalı değil, her günün onların olmasını dilerim. on dört Şubat için de böyle yorumluyorum.
Teşekkür ederiz.
Peki teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.